Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim.
Şöyle bak, aynen fiyatı yazıyor bak.
Şöyle bak, bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Şoka gelecek bunlar, büyük boy. 799 lira. Şöyle.
779 yazıyor. Heh, tamam.
779 pardon, yanlış gördüm.
Bir de içinde orta boyu da var da onun fiyatı yazmıyor sanırım, değil mi? Onu koymamışlar.
Orta onu koymamışlar. Koysalar onu da söylerdim.
Evet. Bir de küçük boyu da vardır Allah bilir ama o da en içindedir.
O da içindedir bak.
Bakayım. Ha yok, o yok.
Yo, o yok.
Tamam, o yok. O gelince onu da gösteririz. Fiyatlarını öğrenince de yazarız.
Şöyle şu an ikisi gelmiş. Bir orta boy, bir de büyük boy. O orta boyda 600 falandır. 100 lira falan oynuyor bunların arasında.
Aynen.
679 falandır. Bu şekilde.
Şöyle Lav'ın çok güzel bir şeyi var. Gelecek haftanın ürünlerinden. Çay seti var.
Çay seti var. Bak şöyle modelleri. Şuraları şeyli.
Bak bunu açmışlar. Biz de açmışken millet gösterelim dedik.
Aynen aynen açılmış.
Dur.
3 adet mi var içinde?
6. 6.
6 adet tamam.
6 parça sanırım.
6 parça işte şey.
Bir tane daha var yani bundan.
Hı hı.
Onun şeyi de büyük ihtimalle nerede? Orada. Pembe.
Şurada şurada. İçinde.
Tamam. 3 kişilik 6 parça diyelim.
Şöyle.
Fiyatı henüz yok ama biz bulursak ya da sorabilirsek soralım, öğrenelim sizin için.
Şöyle bak.
Bak 1, 2, 3.
6 adet. Çok güzel.
Şöyle göstereyim. Bence bunlar şahaneymiş.
6.
Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Aslında belki bunun fiyatı vardır biliyor musun? Çünkü lav bardak var aşağıda.
Bakarız.
Onun fiyatı var mesela. Belki başka bir yerden getirdilerse o yüzden karışmış olabilir. Bir bakarız hemen.
Sorarız, olmadı buluruz.
Bulursak tekrar güncelleyelim sizi.
Çok güzel ama çay takımı. Baksana çok güzel.
Ya gerçekten çok güzelmiş ha.
Renkleri de güzel. Buraya ben böyle ilk defa görüyorum şokta böyle güzel şeyler.
İlk defa geldik. Şu üstleri şöyle, şuraları gold kaplama böyle.
Gold. Bak şöyle.
Şu altları renkli tabak. Hepsi de cam lavın zaten dedik.
Ay harika vallahi.
Şöyle.
Arkadaşlar fiyatı 300 liraymış.
Dur etiketini de göstereyim.
Göster.
Buradaymış. Buradan almışlar. O yüzden oradan karışıklık oldu biraz. Bak bunlar da yine anne. Daha şimdi çıkardılar.
Ha, şimdi mi? Ha.
Aha. Şey üçlü ne bu?
Lavın ürünü.
Şey galiba. Hani kahve yanı bardak mı diye dedim de.
Kahve yanı bardağı. Evet evet. Ne kadarmış?
Fiyatı 75 lira. Evet evet, kahve yanı bardakmış. Bak doğruymuş.
Hı hı, kahve yanı bardağı onlar.
75 TL. Bu 205 cc.
Hı hı.
Love'ın.
Tamam.
Şunlara bakalım. Bunlar da yeni. Şunlar.
Şunlar mı? Ha.
Onların aynısı değil mi? Değil değil mi?
Değil değil, bunlar farklı.
Tamam, onu da söyle.
Bak böyle Lav'ın ürünü var arkadaşlar. Bunlar da 205 cc şöyle üçlü bardak.
O da 75 lira.
Bunlar da 75 TL.
Hı hı.
Bak şöyle bayağı söyledim zaten.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu hafta hep Lav'ın ürünleri var.
Çok güzel.
Cam ürünler. Çok güzel.
Harika. İki çeşit gelmiş.
Evet bak zaten iki tane etiket varmış. Ben onun şu etiket onunmuş, bu etiket de bununmuş.
Hı hı. Aynen.
Ama fiyat aynı olduğu için sıkıntı yok. Bir tane Lav'ın Alia çay seti var.
Fiyat aynı.
Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Tamam. Bunu da gösterelim. Çay takımı. Sanırsam 12 parça.
12 parça 6 kişilik 275 TL. Buraya istersen şuraya koyabilirsin.
275 TL.
Gel buraya koy. Evet 275 TL.
Ha. Tamam. Şuradan şey yapayım da. Şöyle göstermek için size.
Ha. Bir tanesini şöyle
Göstersen onu.
çıkarayım koyayım bak. Çok güzelmiş bu.
Aa, çok güzel ama bardaklar. 12 parça.
Baksana.
Harika. Çok güzel şeyler gelmiş bu hafta şoka arkadaşlar. Bak görüyorsunuz.
Bunları erkenden bulduk biz. Sizlerle paylaşmak için hemen çekiyoruz.
Evet.
Ve fiyatlarını bulmamız şahane oldu.
Bence de güzel oldu. 3 tane Lav'ın kupa seti diye geçiyor arkadaşlar. Bunlar da 250 cc. Şöyle üçlü. Fiyatı neydi bunun?
100 lira.
100 lira. Güzel.
Bu da yine yeni gelecek ürünlerden. Biz yine bunu erkenden bulduk. Dediğim gibi yani sürekli tekrar etmek istemiyorum ama hani erken bulduğumuzda belirtmek istiyorum.
Çok güzel şeyler.
Çünkü şu anda aynen hani biz erkenden buluyoruz fiyatlarıyla birlikte, ürünlerle birlikte gerçek olarak size gösteriyoruz erken aktüel ürünleri.
Evet. Emek var. Aynen. Aynen. Gerçek ürünler.
Bu yüzden hani belirtmek istedim.
Aynen.
Tekrardan eğer rahatsız olduysanız kusura bakmayın. Onu da belirteyim tekrardan.
Aynen aynen. Şöyle 100 lira arkadaşlar. Bu bardaklardan ben de kullanıyorum. Memnunum. Eğer siz de kullanıyorsanız fikirlerinizi bekliyoruz yorumlara arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bunu göstermiştik biz. Şimdi sadece fiyatını söyleyelim istersen.
100 lira bunlar. Bak.
Bir bakabilir miyim? Yok yok 75'miş.
Tabii.
Yok bir dakika ya.
Ha 70. Kaç para?
Strawberry 129.
Ha 129 pardon.
1000 tane etiket var, ben bilemedim o yüzden pardon.
Olabilir. Karışıyor çünkü çok etiket var ya. Bunu zaten göstermiştik. Fiyatını da bulduk.
Aynen.
Bak güzel.
Ha, şunları söyleyecektik. Bunları söyledik biz. Bunların da fiyatını bulamamıştık. Şimdi tekrar söyleyelim. Ne biliyor musun? Şu. Şu terlik değil mi bu? Bunun etiketini nasıl koyacağım?
Evet.
Eva terlik.
Şuradan göreceğiz.
Şuradan.
Şöyle bak.
100, 109.
109 lira.
Bunlar 109.
Tamam. Bunlar da 109 lira.
Yüksek terlik diye geçiyor bunların ismi.
Ama güzel kalpli bak.
Şunların da fiyatı ev botuymuş.
Onlar ne kadar bakayım? Heh, onlar da 75 TL.
75 yazıyor.
Güzelmiş ama çok güzel. Zaten artık yavaş yavaş terlikler giyilir. Kış geliyor.
Hı hı.
Şöyle Günarsu'nun battaniyeleri de gelecek.
Aynen.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Çok tatlı. Ölçülerini söyler misin? Neydi bu?
120'ye 170.
Heh, tamam. Şöyle.
Evet. Bir tane daha çeşidi var.
Bir de şöyle rengi var arkadaşlar. Şöyle bak.
Bunların maalesef etiketini koymamışlar.
Ölçülerini söyledik zaten.
Şöyle tutalım.
Tutalım.
Bunların etiketini koymamışlar. O yüzden fiyatlarını henüz bilemiyoruz.
Bulursak yazarız ya da söyleriz size zaten.
Bunlar şey TV dizüstü battaniyesi diye geçiyor. %100 polyestermiş. Onu da belirteyim. Maalesef etiketi yok ama bulunca yazacağız. Ya da söyleriz.
Şu kırmızısı çok güzel.
Ben onu beğendim.
Bak şöyle de tuttum, şahane göründü. Dur şöyle yapalım.
Bu da güzel. Ama ben şunu beğendim. Kırmızı.
En çok hangisini beğendiniz? Sağ mı sol mu?
Siz hangisini beğendiniz?
Ben bir tanesini beğendim ama.
Sizin beğenmeniz önemli.
Sen hangisini beğendin anne?
Ben şunu.
Ben de bunu beğendim.
Herkesin zevki yani ayrı. Bak şöyle bayan çantası da geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım bir buna nasıl mı?
Şöyle uzaklaştırayım kamerayı. Heh, şöyle.
Bak şu çok da güzel. Bak derisi de yumuşak. Çok sert değil yani, güzel.
Garbala kadın omuz çantası %100 suni deriymiş. 38'e 25 santim. Öyle yazıyor.
Ha, şöyle içine de bir bakalım.
Ha, içinde küçük bir çantası daha var.
Aa, bir tane de şöyle çanta var.
Yapışık şuraya. Bak şuraya.
Ha, şuraya. Cüzdan var pardon.
Cüzdan pardon. Ha, aynen.
İyi. Bir de cüzdan hediyeli. Daha ne olsun?
Aynen güzelmiş.
Güzel güzel.
Ya da tutsan anne eğer müsaitsen.
Tutacağım tutacağım.
Hemen hızlıca şöyle bir kimse yokken şurada bir çekeyim.
Şöyle. Şöyle.
Şimdi çantayı koyalım biz yerine.
Hı,
Sen çantayı koyarken ben de cüzdanlara bakayım mı? İki tane de cüzdan gelecek.
Sen de onları tanıt.
Biri bu. Bak bu çantaya takım ha. Şöyle ortasında yine aynı markanın amblemi var şöyle.
Bak şurada.
Heh, şöyle kuşa benziyor.
Kuş kuş.
Turna kuşu mudur nedir? Öyle bir şeydir.
Evet.
Bak şöyle içi de böyle. Maalesef bunların fiyatı yok ama dediğim gibi bulunca yazacağız ya da söyleriz.
Bulunca yazacağız.
Bak bu cüzdanı sen de göster istersen. Ben tek elimle gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım.
Aa, çok güzel. Mesela şuralara kart koyulur.
Bu bunun aynısı mı?
Şuraya bozuk para.
Değil. Değil değil.
Hayır hayır, o farklı.
Tamam.
Bak şöyle çok güzel ya. Kaç para acaba?
Vallahi ben de merak ettim ya.
Benim de ihtiyacım var böyle.
Bu da suni deri.
Şu küçüğünü ben daha çok beğendim. Baksana daha böyle az yer kaplar.
O erkek cüzdan olabilir mi? Bu sanki daha küçük ya.
He, tamam tamam.
Ama yok, kadınlar da kullanır.
Vallahi bilmiyorum.
Kullanırsın yani.
Evet. Şuna daha çok şey girer. Şu biraz daha küçük.
İşte o yüzden dedim kadın erkek diye hani şey yap.
Olabilir. Şu erkek olabilir.
Bilemiyorum.
Şöyle bak, Lav'ın sunum tabağı da gelmiş. 195 cc 25 liraymış bunların fiyatları. Ne güzeller bak. Bunlara çerez koyulur, reçel koyulur.
Her şey koyulur.
Her şey ne istersen. Bunlar da 25 TL. Güzel. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Güzelmiş.
Şöyle göstereyim.
Şöyle Arzum'un dikey süpürgesi var arkadaşlar. 1799 lira bunun fiyatı. Şoka gelmiş bunlar. Şöyle bir tane de Arzum'un filtre kahve makinesi gelmiş. Bu da 1600 TL.
1600.
Ben de şu zannettim, fiyatını da buymuş. Seramikten bal kabağı gelmiş arkadaşlar. 12 santim. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da bulduk erkenden. Şöyle bir bakalım.
Aa, çok güzel. Ben şoka daha önce böyle bir şeyin geldiğini görmedim.
Ben de ilk defa görüyorum. Şöyle bir bakalım boyutlarına.
Fiyatı yok ama biz bulunca yazacağız.
Çünkü yeni ürün.
Hı hı.
Ay çok tatlı. Sonbahar geldi ya.
Evet evet, çok güzel.
Bunları hemen şimdi çıkarmışlar. Çok tatlı bak. Şöyle. Bizde çok güzelmiş ya.
Şöyle
Has Cevher'in Şeyi gelmiş böyle sütlük he.
Sütlük.
16 santim.
400 TL. Bunun fiyatını buldum. Etiketini koymuşlar Allah'tan.
Ha, dur.
Yeni ürünlerden bu da bu arada.
Has cevherin. Dur bir bakalım nasılmış modeli.
Bak ben bu Hascevher'in tencerelerini gördüm. Şeylerini gördüm. Sahanlarını, tavalarını gördüm. Ama sütlüğünü hiç görmemiştim. Şimdi o da nasip oldu.
İyi oldu. Evet evet, çok güzelmiş.
Yeni bir model falan herhalde. Çünkü ben bunu başka marketlerde hiç görmedim.
Aa, çok güzel ya.
Sütlük diyor ama 16 santim büyük bayağı.
Bu tencere gibi baksana, büyük.
Evet evet. Bunda yumurta haşlanır. Her şey yapılır.
Sos yapılır. Her şey yapılır. Çok güzelmiş. Çeliği de güzel. Paşabahçe'nin kulplu şeyi var. Kupası. Bak bu da çok güzel. Şöyle bir bakalım nasılmış. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunu da erkenden bulduk. Şöyle açayım. Ha şey, burası kat. Bak şöyle bir kupa. Çok tatlı değil mi?
Ya çok güzelmiş.
Çok güzel. Bayıldım buna bak. Paşabahçe'nin ürünü.
Fiyatını bulunca hı.
Paşabahçe'nin söyleriz. Ya da altına şöyle yazı bırakırız. Banyo setleri de gelecek arkadaşlar. Şimdi onu alamıyorum. Çok boyum yetişmiyor. Şöyle göstereceğim size. Beşli set.
300.
300 liraymış fiyatı. Banyo seti bak. Çöp kovası var. Şey kovası var. Fırçası var. Şöyle sabunluğu var. Bu şekilde 5 parça.
Şu üçlü raflı tekerlekli organizer var sağda bak. Hemen banyo rafınızın.
Şu değil mi?
Evet, 239 liraymış. O da yeni.
O da yeni ama onu şimdi zaten onu da alamıyoruz.
Onu da alamıyoruz. Çok uzakta ve yukarıda.
Zaten o zaten alsak da onu gösteremeyiz.
<laughs> Evet.
O monte edilecek.
Bir de şunu göstereceğim. Bunun etiketi yok bu arada. Ama yine de göstereyim. Çaydanlık Hascevher.
Has cevheri gayet de güzel çelik. Onlar da yeni gelecek ürünlerden. Hepsini söyle.
Fiyatı yok ama bulursak yazarız.
Bak arkadaşlar, şoka gelecek yeni ürünlerden çok güzel böyle ürünler bulduk. Bunlar tek fiyatlı ürünler.
Tek fiyat ürünler.
25 liraymış bunlar. Şu çok güzel bak.
Bu hamur kesici gibi bir şey galiba değil mi?
Evet, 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 evet.
Aynen.
Öyle bir şey.
Hamur kesici spatula diye geçiyor.
Ha, hamur kesici spatula.
O da organizer. Böyle diş fırçası falan koyulur. Her şey koyulur içine. Kapaklı.
Tamam, şöyle ben gösterdiklerimi alayım kenara. Şöyle kaşıklıklar var. Bunların hepsi 25 TL. Tek fiyat ürünler. Şöyle yavaş yavaş göstereyim.
Narenciye sıkacağı galiba değil mi o?
Hı. Bu da narenciye sıkacağı. Şöyle poşette.
İstersen onu bir açıver.
Açayım da görsün.
Zaten çıt çıtlı.
Zaten açılacak bunlar tabii.
Evet.
Şöyle.
Sen onu açarken ben de şuradan bir tane şu salata setini göstereyim. Üçlü spatula, kaşık set var. Şöyle çatal gibi bir şey daha var. Üçlü 25 lira.
Bak şöyle.
Ben onun resmini çekeyim sonra geri koyarız kutusuna.
Yani çok tatlı ama. 25 liraya da bayağı uygun. Şöyle bunlar var.
Spatula.
Bu da 25 lira. Şunlar var bak.
Aa, üçlü ölçek.
Üçlü ölçek. Bunlar da aynı şekilde. Burada ne alırsan 25 lira. Şunlara bak, hunilere.
Üçlü boy boy huni.
Boy boy. Ne kadar tatlılar. Şu var.
Pirinç süzgeci.
Bir süzgeci.
Dediğimiz gibi bunların hepsi 25.
Şunlar böyle ölçek.
İkili şey kabı.
Hep pilav koyma kabı.
Pilav koyma kabı. Şöyle bir kalpli, biri de şöyle yuvarlak.
İstersen her şeyde kullanılır o ya. Şöyle bir şey var.
Kalıp yani. Hı.
25 lira.
Hamur kesici.
Hı. Şu var kaşıklık. Bayağı güzel şeyler var.
Bakayım bulaşıklı.
Bir de vallahi maşallah çok da çok iyi varmış değil mi?
Maşallah subhanallah. Baksana bir sürü gelmiş. Şunlar var.
Fırça o soyacak.
Şöyle fırça soyacak.
Bak şöyle çakmaklar gelmiş. Gelecek daha doğrusu yeni.
75 lira bunlar da.
Emin misin ya? O sanki o değil o.
O değil mi o?
Güvecin fiyatıymış o.
Ha, bunların fiyatları yok. O kadar yoktur.
50 falandır bence ya.
50 falandır. Şöyle göstereyim ben size çeşitlerini. Fiyatını bulunca yazarız size ya da söyleriz. Şu an burada yok fiyatı.
Hı hı.
Şöyle yanlış bir şey de söylemeyelim o yüzden. Şöyle makaslar gelecek. Bak.
Aa, bunlar çok güzel. Ben demin gördüm bunları.
Hı hı. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Rock markasına ait.
Bunları da erkenden bulduk. Bak ne güzel renkleri falan. Mutfak şeyleri, makasları.
Makası. Çok amaçlıymış.
Makası. Bak şöyle.
Bir tane de pembe var sanki. En solda.
Hani pembe elimde işte.
En solda.
Ha şu.
Hı.
Şu. Şu pembeden.
Fuşya gibi olan.
Bak şöyle boncuk sürahi de var.
Fuşya.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. 75 TL'ymiş. Şöyle şöyle bakalım. Boncuk desenli kristal.
Valla litresi yazıyor mu diye baktım, yok.
Yok yazmıyor. Ben de ona baktım da. Şöyle bir şey var.
Bu da sürahi. İçinde de iki tane bardak var ama fiyatı yok bunun da.
Fiyatı yok. Gene de gösterelim. Bulursak zaten biz sizlerle paylaşırız. Paşabahçe'nin şeyi gelmiş. Bir bakalım. Bir bakalım neymiş ben de bilemem.
100 liraymış.
Bu 100 lira mı?
Evet.
Şöyle bir kase bölmeli. Şöyle güzel. Saklama kabı gibi bir şey.
Aynen. Bölmeli mi?
Bölmeli ha, saklama kabı bak.
Tamam.
Şöyle bölmeli olması da güzel. Şuraya bir peynir koyarsın. Şuraya zeytin koyarsın değil mi?
Hı hı. Aynen.
Birbirine karışmaz.
Güzel bir şey bu. Yeni.
Bence de güzel.
Yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
785 cc.
Ha, onu da söyle.
Söyledim. Açıktı kamera.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Ben duymadım da.
Tamam. Şu tepsileri söyleyelim mi? Çelik sunumluk tepsiler 50 lira diyor.
Söyleyelim. Tamam. Şunlara bir bakalım. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Bak onun bir dikdörtgeni var. Bir de şöyle karesi var.
Şöyle.
Çıkardım. Bu kadar.
Çıkardı mı?
iki çeşit.
Ha şöyle. Bir yuvarlak bir de şey kare şeklinde. Şimdi bunu açamıyoruz. Aslında bu renk böyle değil bunlar.
Yani bildiğiniz çelik. Çelik.
Şöyle.
Evet. Aha.
Şöyle bak göstereyim de. Bu şekil oluyor yani çelik.
Aynen.
Mavi gibi değil. Şöyle bir tane dijital ölçü kaşığı var. Aa, ne güzelmiş. Bu da yeni ürünlerden. Fiyatı
Şu ne mesela? Şu <laughs> onu bulamadım.
29 lira mı acaba?
Bilmiyorum, anlamadım.
29'a bilmiyorum.
Bence 129'dur.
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 Çünkü 29'a vermezler bunu. Dijital. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Bak şunlar da yeni, gördün mü? Şu iki bardak.
Şunlar.
Borosilikat ikili bardak.
Tamam. Buna bir bakalım. Şöyle sizlere de göstereyim.
Yeni ürünlerden olduğu için bunun da şu an etiketi yok. Biz bulunca altına yazarız. Ya da sonradan bulabilirsek söyleriz, ekleriz.
Aynen. Şöyle bak.
Çıkarttım, göstereyim size.
Şöyle.
2 adet var içinde. Çok tatlı bak.
Çok tatlı, çok güzel.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Şöyle bak, tencereler gelecek. Gelecek haftanın ürünleri Kumsal markasına ait bir sürü tencere var. Sırayla hepsinin fiyatını söyleyip göstereceğiz.
Şöyle mesela bak.
Mesela bu 24 santim tencere.
Tamam.
Hemen şuradan bir fiyatını bulalım.
Kumsalın 24 santim.
450.
450 TL bunun fiyatı. Zaten gördüğünüz gibi paketli. Yeni gelecek ürünlerden.
Şu ikili tava seti var. Kaç?
Kumsalın.
20-26 değil mi? Şunu tutabilirsin.
Hı hı.
400 lira.
Bu da 400 TL. Şöyle.
Şu sahan ve tava seti var.
Evet.
Bir dakika, bu ne? 24-20. Hangisi oluyor?
24-20.
24-20 göremiyorum. Buldum. 400.
Bu da 400 TL.
Aynı fiyatlarmış ya.
Fiyatlar aynı. Şunlar.
İkili sahan var. 18 artı 20 santim 400 TL.
Tamam.
Şu karnıyarık tenceresi de 400 TL yine. Sığ tencere diye geçiyor.
400 TL.
Evet.
Şu ne? Şurada bak.
Dijital mutfak terazisi Kiwi'nin.
249 lira.
Evet, bu da yeni.
Bu da yeni bak. Şöyle. Her eve lazım. Şu kavanozları bilmiyorum yeni mi? 10.
13.95 425 cc. Onu da söyleyeyim.
Tamam, onlar da şöyle.
Terazi de bak şu şekilde.
Şöyle göstereyim size.
Heh, şöyle tuttum.
Şöyle. Çok tatlıymış ya.
Üstüne de onu geçiriver. Yok yok, üstüne üstüne.
Şöyle mi?
Yok yok, ters ters. Ters. Üstüne şuraya. Evet, böyle.
Ha, şöyle. Allah Allah. Bizimki de böyleydi ya. Bizim büyüğü vardı.
Bu çakmanın fiyatını bulduk. 30 TL.
Şöyle bak, bulaşıklıklar da var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle. Bunların fiyatları yok ama.
Ya 50'dir ya 75'tir, ben söyleyeyim sana.
Ya 50'dir ya 75'tir. Bak şurada beyazı da var. Güzelmiş ama beyazı falan. Gördün mü?
Çok güzel.
Beyazını ben alsam alırım. Şöyle Hobby Life'ın, Vip Ahmet'in 3
Vipahmet değilmiş bu. Ben Vipahmet sandım da Hobby Life'miş markası.
Hobby Life'ın.
Pardon, yanlış olmasın.
Hobby Life'ın bir ürünü. Şu 3 adet saklama kabı.
3 adet saklama kabı.
Bunlar da şoka gelmiş. Şöyle sizlere yakından göstereyim.
Sızdırmaz kase seti 4200 mililitre alayım.
Hı.
4200 mililitre, 2600 mililitre, 1300 mililitre. Ölçüler böyle.
Tamam. Dur şunlara bir bakalım yakından.
Acaba bunun farklı rengi de var mıdır ha?
Bakarız şimdi, dur.
Çünkü kapakta kahverengi görünüyordu.
İllaki vardır.
Önce şunlara bir bakalım da.
Bak bunları da bulduk erkenden. Ay çok güzel şeyler gelecek bu hafta.
Fiyatını bulunca yazacağız.
Hı.
Ya da söyleriz.
Şu fırça ne? O da hediyesi galiba.
Anlamadım onun ne olduğunu da ama onun ayrı bir barkodu var sanki.
Öyle mi? Dur.
Şimdi ben bunu bir alayım. Aldım.
Şöyle gel. Şuraya mı?
Bir saniye. Yok. Orası dolu şimdi biraz. Şöyle göstereyim bak.
Bunun bakalım farklı renkleri varsa onlar da sizlerle paylaşacağız. Bulacağım şimdi bakayım var. Şöyle rengi var. Bunları da sizlerle paylaşayım. Şimdi bak, bak.
İki renk gelecek.
İki renk gelecek arkadaşlar.
Alayım mı kutuyu?
Hı. Bak.
Ben bu kutuyu alayım.
Allah olsun.
Pardon, eline çarptım.
Bak şöyle. Bunlardan biz de almıştık bu renklerden.
Vakumlu kapakmış.
Evet, vakumlu kapak.
Sızdırmaz kapaklar diye geçiyor.
Bunlardan kullanan var mı? Memnun musunuz arkadaşlar? Şöyle soralım size de. Hı.
Şöyle.
Şunu da kapatalım.
Şöyle. Üst üste koyalım.
Şöyle. Güzel ama bak. Koy şöyle üst üste. Bir de şöyle.
Evet.
Bak.
Güzel duruyor.
Şöyle iki rengini bulduk. Bunlar hepsi yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bak pasta tabakları da gelecek arkadaşlar şoka.
Bunlar şey porselenmiş.
Erkenden gelmiş. Porselen.
Bak şimdi.
Fiyatı ne kadar?
Bunlar ne alırsan 75.
Ha, ne alırsan 75. Şahane bak, bir de bunlar da var.
Ve bunlar porselenmiş. Markası şöyle bilindik bir marka değil.
Neymiş?
Lemoges mi öyle bir şey yazıyor.
Ha.
Ama porselen, onu söyleyeyim.
Porselen olması güzel.
Etiketinde porselen de yazıyor. Zaten tuttuğunuzda da anlıyorsunuz porselen olduğunu, kaliteli.
Ama kaliteli.
Hı hı.
Çok güzel. Bayıldım bunlara.
Bak bunlar da yeni ürünlerden, biz erkenden bulduk. Şöyle hatta yan yana da <laughs> koyayım pardon.
Evet evet, çok güzeller. Şahane.
Bak böyle.
Şöyle arkadaşlar ikili kaşık seti var. Bunlar da bambu.
Bak bunlar da yine yeni ürünlerden, fark ettin mi?
Ay çok güzel. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Bizim şoka gelmiş. 25 lira fiyatı var.
İki tanesinin fiyatı 25.
İyi.
Bana da çok uygun geldi ya. 25 12'ye mi geliyor tanesi?
12,5'a geliyor.
Hı.
Bence uygun. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizler de uygun buldunuz mu? Fikirlerinizi bekliyoruz. Şöyle bak, mini yuvarlak saklama kapları gelmiş. Ay bayıldım bunlara. Şöyle.
Ben bunları hiç şokta görmemiştim.
Ben de ilk defa görüyorum. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Yepyeni bir ürün.
Şöyle bakayım. Harika.
Şey 75 TL'ymiş cam. Şu kapakları kilitli. Bak onun kapak rengi farklı olanlar da var.
Tamam.
Senin elindeki mor.
Tamam.
Bunu bir yere koyabilir miyim diye baktım da güzel bir yere.
Koy koy.
Hani şöyle çek, şuradan çok görünmüyor da.
Şöyle.
Yeşil olan var.
Yeşili de getir.
3 rengi var galiba. Yeşil.
Mor. 3 3.
Heh, böyle böyle.
Şunları gösterelim. Bunun kapağını da çıt çıtlı güzel kapanıyor. Tık tık. Böyle şeyleri seviyorum ben. Daha güzel oluyor.
Cam sağlıklı zaten.
Sağlıklı. Şuraları da kolay.
Hı hı.
Kapanması güzel. Şöyle, şunlar da var arkadaşlar.
Bunlar da deminkilerin kare şeklinde olanları değil mi?
Evet. Bir dakika.
75 lira. Bir şey değil mi? Bunlar biz demin 3 renk dedik de 4 renkmiş.
4 rengi.
Pembe, mor. Burada gördüm, anladım. Yeşil ve şöyle mavi gibi.
Aynen. Şöyle bak, pembe var. Şu yeşil var. Bir de şu var.
Ben bunun kaç cc olduğuna bakayım dedim ama altında hiçbir şey yazmıyor.
Yazmıyor ki.
Hı hı.
4 renk bak. Böyle Singer'in dikiş makinesi de gelecek arkadaşlar. Bunun fiyatı var mı?
Maalesef yok.
Ama çok güzel. Bunu da bir haber verelim size.
Hı hı. Bak modelin adı şu.
Gayet de güzel. M3405. Şu ne?
Bulursak fiyatında.
Bak.
Aa şey. Ne bu?
Şey, havlulu.
Havluluk. 75 lira mı? Şöyle bir yazıyor da bir şey.
Ay, evet evet. Bak. Şunu da bir gösterelim size.
Bayıldım buna. Şöyle gold. Şu tarafa çek.
75 lira.
Aha, çekeyim mi şu tarafa?
Aa, ne güzelmiş kız.
Böyle.
Aa, çok güzel, altın gibi. Şu arkasını da göster, yapraklarını.
Tabii. Şöyle bir döndüreceğim biraz.
Şöyle bak.
Hı.
Ne güzel.
Bak böyle döndürünce çok güzel gözüktü. Vallahi bayıldım.
Evet evet, çok güzel. Bu termosilikat ikili bambunun tabaklı bardakları var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Fiyatı neydi bunun?
75 TL.
Tamam, 75 TL.
Tutayım.
Sen şöyle bir tut. Şöyle.
Şu şekilde.
Ama çok güzeller. Tediye de geliyordu bunlardan eskiden.
Hani al onu sen. Ben de şunu iyice tutayım şöyle. Heh, böyle tutayım.
Bak şöyle. 75 TL bir fiyatı var. Böyle bence iyi fiyatı. İkisi.
Bence de.
Güzel. Şöyle detaylıca sizlere gösterelim. Bakalım bunları beğendiniz mi? Yorumlara bekliyoruz. Beğenip beğenmediğinizi. Saklama kapları gelmiş. Şoka. Ne kadar güzel ya. Bunların fiyatları yok şu an. Şimdi soracağız, öğreneceğiz. Şöyle bak. Şu şekilde. Nasıl bir şey ya?
Bir garip bir şey bu ama.
Yaptım yaptım. Şöyle.
Ters.
Şöyle. Şurada şey var. Şuraya koyuyorsun, kapanıyor. Ama çok, çok güzeller. Fiyatlarını bulunca öğreneceğiz.
Bunların yeni geldiği için fiyatları yok, gösterelim. Altında yazarız ya da söyleriz.
Aynen.
Tuzluk biberlik var.
İkili. Borosilikat cam tuzluk ve biberlik. Şöyle bak. Ay ne kadar güzel. Şöyle altında şey var. Tıpası.
Alayım onu, ben bir resmini çekeyim.
Şöyle bak, 2 adet. Bayağı da büyük ha.
Büyük bayağı da.
Bakayım kaç milimmiş bu. XD yazıyor. Şeyini yazmıyor da büyük boy yani.
Şöyle üçlü magnolia kaseleri gelmiş. Yeni bunlardan.
400 milim üçlü set. Ay çok güzel şeyler gelmiş ha. Bayıldım bunlara. Bak, hepsinin fiyatlarını sonra şey yapacağız. Öğrenip yazacağız altına ya da söyleriz. Şimdi ilk önce bir gösterelim. Çünkü yeni gelmiş ya. Daha fiyat koymamışlar.
Şöyle bir Ahmet'in kahvaltılıkları gelmiş. 400 mililitre.
Hı, şöyle Mika'dan. Zaten görüyorsunuz. Açmaya da gerek yok. Vakumlu ya, biraz zor açılıyor. Şöyle Vip Ahmet'in gene şeyleri gelmiş. Çok güzel organizer kahvaltılık 7 parça. Ha, ne kadar güzel. Dur bakayım ben bunu bir açayım. Nereden açılıyor ya bu? Ha, şuradan. Açamadım da ya. Ha, şuradan açılıyormuş. Şöyle. Bundan biz de aldık biliyor musun? Hatırladım.
Hı hı.
Eskiden almıştık. Şöyle bak. Hem böyle kutusu var. Şöyle içinde de 6 tane şöyle şeyler var.
6 tane.
Kahvaltılık yani, buna peynir koyarsınız, zeytin. Her çeşit şey koyulur buna. Ya çok güzelmiş bu. Harika ürünler getirmiş ha. Kapatalım da kapağını. Al.
Şöyle çok güzel kedili bardaklar gelmiş. Bunu tutar mısın bir dakika?
300 mililitreymiş. Aynı galiba hepsi.
Ben de ona baktım da. Evet evet. Hepsi kedili.
Şunlara bakalım diğer bardaklara.
Bunlar da şöyle latte bardakları.
Latte bardakları. 350 mililitre. Bunlar da yeni.
Bak hepsi yeni gelmiş. Bakayım aynı mı modeller aynı.
Hayır, üstünde yazanlar farklı.
Aa, aynı değil. Şöyle yazıları farklı.
Hı hı.
Bak şu Espresso yazıyor. Şunda başka bir şey yazıyor. Yabancı. Başka ne var? Şunlar var. Bak hepsi farklı biliyor musun?
Aynı.
Yazıları. Şöyle. Gördün mü? Bir daha öbürüne bakalım.
3 tane farklı var zaten. Daha yoktur.
Şöyle. 6 adet var. Şöyle bak güzel bir bardaklar gelmiş. Ne kadar güzel. Boyutları bakalım kaç milimmiş bu. Cam bunun termosilikat.
Yazmıyor. 400 mililitre.
Heh, 400 bin.
Kutuda yazıyor. Üstünde yazmıyor.
Tamam, bunların fiyatlarının hepsini bulacağız ve yazacağız. Çok güzel. Bak termosilikat cezve de gelmiş.
Şu kaldı.
Bunun fiyatı da daha yok, söyleyeceğiz. Şöyle güzel yeni gelecek ürünlerden. Erkenden gelmiş bizim şoka. Şunun şeyini görebiliyor musun? Kaç şey? Yok mu?
450.
Heh, 450 şeyi var. Milim ölçüsü. Termosilikat kokteyl karaf da geliyor. 700 milim. Bu da hepsi böyle çok şahane ürünler gelecek. Yani bunlar hepsi yeni gelecek ürünlerden. Biz bunları size erkenden bulduk. Bu ne ya?
Ben anlamadım çok ama şöyle göstereyim ver.
Neyse bir göster. Ne olduğunu anlayamadım.
Kahve demliği diyor. Üstünde öyle yazıyor, bilmiyorum.
Ha, kahve demliği. Tamam. Şöyle bak Titanic bardak da gelmiş. 500 milim. Bunu da bir gösterelim. Bak. Aa, bunu ben daha önce de görmüştüm.
Bu hafta hep böyle cam bardaklar gelmiş. Tam böyle yaz geldi.
Çok güzel ama.
Latte, soğuk böyle ice latteler falan.
Bardakların şekli şemali, kalitesi çok güzel. İnşallah fiyatları da güzeldir de. Şimdi onları da bakıp söyleyeceğiz size. Yumurta organizer var. Şöyle bunları bir göstereyim size.
Yeni bu da.
Allah Allah, nasıl bir şeyler var. Bundan ben şöyle bak, resimde görüldüğü gibi.
Şey bu ya. Ha, anladım ben. Bu bir kere BİM'e de gelmişti. Şuradan koyuyorsun, ilerliyor böyle raylı gibi.
Raylı gibi ha.
Bak şuradan koyuyorsun, ittir ittir arkadan böyle doluyor. İki katlı.
Aynen aynen, iki katlı.
Merdivenli gibi. Bak şöyle çok güzel sunum tahtaları ve çerezlikler gelecek.
Asansörlü gibi. Dur şimdi onları da bir gösterelim size.
Peynir tabağı.
Hepsini çıkartayım. Heh.
Hepsi yeni.
Bak.
Sırayla gösterelim. Fiyatlarını da buldukça yazacağız. Ya da altına yazarız.
Hı. Şöyle çok güzel bir peynir sunum tahtası var. Bambu peynir sunum tahtası bambu diye geçiyor.
Tutayım onu ben bir şöyle.
Ama bak çok güzel. Büyük bir
Dur ya, ters oldu. Etiketi ters ha. Etikete bakarak yapayım dedim.
etiket ters işte.
Bu böyle. Fiyatını yazarım.
Tamam. Şöyle kalpli var. Bambu kalp kalıp çerezlik yazıyor.
Hı hı.